Sevgili seyirciler, dördüncü ayın on üçünü on dördüne bağlayan gece maalesef don olayı gerçekleşti. Şimdi onu kanıtlayacağız. Arabada don vardı, su vardı. Gördüğünüz gibi tamamen donmuş. Hatta tamamen donmuş yani. Allah. Bu da ekili tarlalar için işte iyi bir sonuç değil. İşte gördüğünüz gibi tel buzun içinde kalmış. Durum bu. Buradaki sular da tamamen donmuş. Üst tarafı tabii ki, alt tarafı değil. Hava baya bir şu anda güllük gülistanlık, güneş çıkmış. Artık bundan sonra don olabileceğini zannetmiyorum. Fakat olana da çare olmuyor. Yani dördüncü ayın aslında yirmisine kadar her şey beklenebilir. Şahta dediğimiz don olayları olabilir. Ondan evvel yapılacak olan ekimler genelde riskli ekimlerdir. Tabi ondan sonra da yağmurlar başladığı için insan bir an evvel ekip bitirmek istiyor. İşte nereye kaçarsan kaç, hava şartlarından, hava muhalefetinden maalesef çiftçi vatandaşlarımız, ekicilerimiz, yetiştiricilerimiz, üreticilerimiz kendilerini muhafaza edemiyor. İşte böyle.